Türkiye'nin değişen aile yapısına yönelik kapsamlı bir araştırma gerçekleştirildi. Araştırmaya göre kadın erkek ilişkilerine yönelik ilginç sonuçlar ortaya çıktı. Geçmişte erkek çocuğunu güvence olarak gören Türk insanının günümüzde bu düşüncesini büyük oranda değiştirdiği görüldü.
Türkiye'nin aile yapısındaki değişim masaya yatırıldı. yirmi altı ilde bulunan iki bin dört yüz kişi üzerinde kapsamlı bir araştırma yapıldı. Ele alınan on beş başlıktan biri de istenilen çocuğun cinsiyetiydi. Verilere göre kadınların erkeklerden daha fazla kız evladı istediği belirlendi.
Araştırmaya göre geçmişte Türk insanı daha çok erkek çocuk istiyordu. Günümüzde ise durum değişti. Çiftler artık daha çok kız çocuklarının olmasını tercih ediyor.
Katılımcıların yüzde elli altı virgül üçü tek çocukları olması durumunda tercihlerini kızdan yana kullandı.
Kızım olsun isterdim. Kız çocuğu daha sempatik, daha çabuk girişken, daha sıcakkanlı, biraz daha sempatik geliyor. O yüzden kız çocuğum olsun isterdim. İnsan illaki oğlun da olmasını ister ama öncelik kız çocuğu.
Herhangi bir seçim yapmaktan kaçınanlar da vardı.
Bana göre hani çocuklar mevsimler gibidir. Nasıl ki her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Çocukların da o şekilde güzelliği var.
Öte yandan zaman içinde aile yapısı değişime uğrasa da Türk insanının geleneksel değerlerine bağlılığının sürdüğü görüldü.
Ana hatlarıyla şöyle söyleyebilirim. E, Türk aile yapısı bir taraftan geleneksel e, değerleri özümsüyor. Özellikle modern değerlerle e, uyumlu olabilecek nitelikteki geleneksel değerleri muhafaza ediyor ama bir taraftan da modern değerleri özümsüyor.
Ve bu haberin sonuna aramıza hoş geldin Şeyma Vural diye eklemem lazım. Meslek yaşamındaki ilk haberiydi. Yolun açık olsun.